Oo.
<laughs>
İzle oğlum, ben bayağıdır LoL oynamıyorum şimdi hepsinin anası. Ne geldi?
Bakın mid geldi.
Oo, orman geldi. Uuu. Warwick neredesin?
Aga şimdi hazır mısın?
Oğlum sen hazır mısın asıl? Aga Irelia sıkıntı ya. Aa, Warwick aldı lan rakipte. Anladın ya, Warwick seçti ya.
Mi?
Ya Warwick seçti. Ki ben ne yapacağım? Aa, oh. Oyun oynayamıyorum biliyor musun? Ne? Aa, hayır, destek geldi. Babaanneme boy. Tövbe tövbe, ne diyor bu?
<laughs> Aga kuat kuat ku.
Ha tamam, şimdi anladım. Okey.
Ama manana dikkat et.
Mana.
Oğlum adam bize gezegen atıyor. <laughs>
<laughs> Manama dikkat etmem lazım. <laughs>
E bas lan. E'yi açmadın mı?
Manam git. Manam bitti. Manam. Manam bitti.
Bilerek hep hareketliyim ki amcık W atıyor.
<laughs> Gördün mü?
Ananı sikeyim.
Ananı bas. Bas.
<laughs> Aa! Gördüm. Bak bana W atmaya çalışıyor, atamıyor ezik ya.
Bizim orman ne yapıyor?
31.
33. <laughs>
Ananın ananın ananı ananı ananı. Aga az daha ölüyordum. Aga bana bir şeyler bas durmadan.
Oo, bunu var ya araya aldılar.
Aga bana can bas.
Bunu araya aldılar.
Can bas.
Bunu araya aldılar.
Oo. Eşeğin düdüğü ya. Ne yazmış Malphite? Bu ne? AD'ye. Oha!
Baba bas, ulti basacağım. Bas ulti basacağım. Oo, bana gir mana gir, sen ne biçim konuşuyorsun?
Bana gel. Hadi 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 hadi.
Aga Malphite'ı kes ananın. <laughs> Am. <laughs> Koş amına koyayım, Warwick geliyor.
Orospunun çocuğu.
ADC diff mi?
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Gel buraya gel.
Gel buraya kırmızı şortlu.
Vurma amanı sikeyim.
<laughs>
<laughs>